Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet ediyor ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'ın yollarda dolaşıp Allah'ı zikreden kimseleri arayan melekleri vardır. Onlar Allah'ı zikreden bir topluluk gördüklerinde birbirlerine, "Aradığınız buradadır, gelin" derler. Sonra onları dünya semasına kadar kanatlarıyla kuşatırlar. O anda Rableri meleklere, her şeyi onlardan daha iyi bildiği halde sorar: "Kullarım ne diyorlar?" Melekler, "Seni tesbih ediyor, seni yüceltiyor, seni hamd ediyor ve seni överek yüceltiyorlar" diye cevap verirler. Allah sorar: "Beni gördüler mi?" Melekler, "Hayır, vallahi görmediler" derler. Allah sorar: "Peki beni görselerdi nasıl olurdu?" Melekler, "Eğer seni görselerdi daha çok ibadet eder, daha çok över, daha çok tesbih eder ve daha çok yüceltirlerdi" derler. Allah sorar: "Benden ne istiyorlar?" Melekler, "Cenneti istiyorlar" derler. Allah sorar: "Cenneti gördüler mi?" Melekler, "Hayır, vallahi görmediler" derler. Allah sorar: "Peki görselerdi nasıl olurdu?" Melekler, "Eğer görselerdi daha çok arzu eder, daha çok ister ve daha çok gayret ederlerdi" derler. Allah sorar: "Neyden bana sığınıyorlar?" Melekler, "Cehennem ateşinden" derler. Allah sorar: "Cehennemi gördüler mi?" Melekler, "Hayır, vallahi görmediler" derler. Allah sorar: "Peki görselerdi nasıl olurdu?" Melekler, "Eğer görselerdi ondan daha çok kaçar ve daha çok sakınırlardı" derler. Allah buyurur: "Şahit olun ki ben onları bağışladım." Bu sırada meleklerden biri der ki, "Bu topluluğun içinde bulunan falanca kişi onlardan değildir. Sadece bir ihtiyacı için oraya gelmiştir." Allah buyurur: "Onlar öyle bir topluluktur ki onlarla oturan kimse de bedbaht olmaz."